Yeni proje arabamız Tofaş Şahin. Evet, bugün yeni projelerimiz için almış olduğumuz yanımızdaki beyaz inci Tofaş Şahin'i görüyorsunuz. Bu yanımda gördüğünüz Şahin bizim şu anlık proje arabamız. Bunun üstünde çeşitli projeler yapılacak. Gördüğünüz gibi şu anda hali baya kötü. Yeni alındı. Yaklaşık olarak 17.000 liraya alındı bu araba şu anda. Önünde Tofaş logosu eksik. İşte burada sökülecek şeyler var. Üstünde boya atmaları var. Bu boya atmaları düzeltilecek. Sonra içinde bazı sorunlar var. Şöyle içini gösterelim. Arabanın dışı gönyesi düzgün. Fazla bir oynama etme yok üstünde. Podyesi, şasesi gayet sağlam. Sadece kapıların bu saclarında oynama var. O da çürümeden dolayı, araba 95 model. Yaşından dolayı bunlar yapıldı. Bunlar gayet normal. Yapılmaması daha kötüydü çünkü arabanın çürük olmasını istemeyiz. Tabii ki rötuşlanacak yerleri vesaire var. Yaşına göre motoru, yürüyen aksamı gayet güzel. Değişeni yok. Sadece bel altında çeşitli kısımlarda boyası var. Bel altında tüm kısımlarda boyası yok. Sadece şu kapıların altındaki saclarda düzeltmeler var. Onlar da çürümeden dolayı yapılmış. Bu da 95 model bir arabada gayet normal. Dediğimiz gibi motoru, yürüyen aksamı, mekanik parçaları gayet güzel. Şöyle içine bakalım. Asıl işimiz içinde aslında. Gördüğünüz gibi içinde bazı kısımları yaşından dolayı patlama çatlama mevcut. Bunlar düzeltilecek zamanla. Bunların da böyle bölüm bölüm YouTube'a yüklemesini düşünüyoruz. Şöyle torpidonun üst kısımlarında çatlak mevcut. Onun dışında göğsün üstünde de böyle çeşitli çatlaklar var. Yani bunlar aracın yaşına göre gayet normal şeyler. Değil mi Kadir Bey?
Evet, 95 model araba yani sonuçta yaklaşık bizle yaşıt.
İşte aynen. Burada bir parça eksik.
Askerliğini yapıp gelmiş.
Bu el freninin olduğu plastik parça. İşte bunlar sipariş edilecek. Bu vitesin yanındaki çatlaklar, buradaki çatlaklar düzeltilecek. Ses sistemi yapılmayacak arabaya ama hoparlörlerinin düzeni yok. Hoparlörlerin düzeni yapılacak. Sonra
Evet, o ayağının oradan görebiliyorsunuz.
şurada hoparlör deliğimiz gördüğünüz gibi bayağı bir şey. Cebimiz kırık. Hoparlörün yanındaki ızgarası düşmüş. Onlar sipariş edilecek. Zaten araç Şahin olduğu için parçaları gayet ucuz ve kolay maliyetle yapılabilir şekilde. Biz de bunu bir proje aracı olarak satın aldık. İlerleyen zamanlarda da YouTube'a bunun devamını yüklemeyi düşünüyoruz. Tabii ki işte bölüm bölüm şekilde. Mesela bir trim parçası alırız, onun takımını çekeriz. Bir far alırız, onun takımını çekeriz. Bu şekilde planladık.
Siparişlerini verdik zaten.
Siparişlerini de verdik zaten. Onları da tek tek göstereceğiz.
Evet, buradan eksik parçalarını tekrar sizlere aktarayım.
Kapı açma kolu yok.
Kapı açma kolunun şuradaki bir kısmı yok gördüğünüz gibi. Aracın içindeki döşemelerin pek düzeni yok. Bunlar değişecek.
Arka bagalit, o değişecek.
Şuradaki bagalit değişecek. Bunun altında hoparlörlerimiz var. Şöyle bunlar düzenlenecek. Şurada göründüğü gibi. Bazı parçalar eksik. Bunlar düzenlenecek. Arabaya bir detay temizlik yapılacak şu an. Yani tabii ki lüks arabalara yapıldığı gibi bir detay temizlik değil. Ama içinde bir detaylı temizlik yapılacak. Çünkü şu anda araç gerçekten çok pis. Şurada kapı cebinin içine falan gösterebilirsek. Yani aldığımız arkadaş bayağı bir pis kullanmış. Neredeyse hiç temizlememiş arabayı. Köyde falan binmişler herhalde. Dağ taşa sürmüşler. Araç bu şekilde, kapılarında falan hiç oynama yok. Gayet düzgün. Yani 95 model bir arabaya göre ne kadar düzgün olabilirse düzgün. Taban halısı gayet iyi. Şu kapının buradaki kaplamalar değişecek. Buranın yeni kaplamaları sipariş edildi. Buralar sökülüp yeni kaplamalar takılacak. Videoları gelecek dediğim gibi part part bölümler halinde. Takipte kalıp kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bizim bir kanalımız daha var aslında ama bu kanalda araçları özel açtık. Bir tane daha proje aracı olarak da 320i'miz var. Yanlış hatırlamıyorsam 99 model.
99.
Air'lı bir araç. O da gayet güzel bir araç. Koyu lacivert renkte. O araç da gayet güzel. Şahin'in yanında da o 320i'nin çeşitli parçaları takıldığında onların da part part videoları gelecek. Ama şu an daha çok bununla ilgilenmek istiyoruz. Çünkü bu bizim el emeği göz nuru diyorlar ya. Onun gibi bir şey. Bayağıdır Kadir Bey'le böyle bir şey yapmak istiyorduk. Babam da böyle bir araba alınca biz de bunu toplamak, ayağa kaldırmak istedik daha doğrusu. Şu anda bahçedeyiz gördüğünüz gibi. Bu araba düzenlenecek, içerisi yapılacak. Sonrasında da 1 milyon abonede belki çekilişle bu arabayı hediye ederiz. Şu anda araç çok kirli. Az sonra bir yıkayacağız, içini süpüreceğiz. Sizlerle beraber videosunu gösteririz onun da. Şurada Tofaş logoları eksik.
Zaten kaldıracağım onu.
Neyi?
Logo istemiyoruz.
Niye?
Logosuz olan ön panjur. Ondan sipariş vereceğiz.
He. Ha, ben onu bilmiyordum. Onu öğrenmiş oldum. İşte şuradaki şu amblem sökülecek. Yani tabii ki Türk bayrağını severiz.
Normalde ay yıldız varmış. Fakat böyle uygun değil tabii ki.
Ama arabaların önünde böyle çeşitli aksesuarları sevmiyoruz açıkçası. Yani ben hoşlanmıyorum. İşte bu kapı fitilleri falan düzenlenecek. Şöyle kapı fitillerinin pek düzeni yok. Kenarları kavlamış. Bunlar yapılacak. Bu sürücü koltuğu öne tam gelmiyor. Onun ayarı yapılacak. Zaten şey düşünüyoruz. Koltukların tamamını söküp üstündeki kaplamaları da söküp koltukları tamamen tazikli suyla yıkamayı düşünüyoruz. Sonra da atacağız güneşe. Bir hafta kuruyacak. Ondan sonra geri arabanın içine takarız. Nasılsa Şahin bir elektronik aksamı yok.
Koltuklarda airbagler.
Koltuklarda airbagler çıkartmışlar, patlamış. Ha, şeyleri gösterelim. Jantları.
Jantlar boyanacak.
Jantlar boyaya gidecek. Gördüğünüz gibi kavlamalar mevcut. Ama orijinal Tofaş jantı.
Doğan slx.
Doğan slx jantı. Bagajın içini gösterelim bir de. Araçta merkezi kilit sistemi de yok. Merkezi kilit sistemi de upgrade edilecek. Şöyle bir bagaj havuzu düşünüyoruz buraya. Şu an böyle bir parça koyulmuş ama bunu kaldırıp bir bagaj havuzu yaparız herhalde. Yani bu güzel durmuyor bence. Sonra işte şuralarda falan pasak pis mevcut. Bunlar düzenlenecek. Araç tüplü ve öfkeli. 35 litrelik bir tüp tankımız mevcut.
5 herhalde.
Evet, aracımız bu şekilde dediğimiz gibi. Şu anda bunu toplamak için aldık. İnşallah ilerleyen zamanlarda da partlar, yani bölümler halinde bunun toplama videoları gelecek kanala. Dediğimiz gibi bir de 320 aracımız var. 320i. Onun da toplama videoları gelecek. İkisinin toplama videolarını merak ediyorsanız kanalımıza abone olup yandaki bildirimler sekmesini de açarsanız çok memnun oluruz. Videonun altına da yorumlar kısmına da araçta görmek istediğiniz şeyleri yazarsanız çok seviniriz. Yorumları çok dikkate alıyoruz. Onları da araca eklemeyi düşünüyoruz. Şimdi biz bu aracın temizliğini ve yıkamasına geçelim. Şimdi eski haline nazaran biraz daha temiz oldu ve parlak oldu, cilalı ürün olduğu için. En azından nerede ne leke var, çürük var onları görmüş olduk. Şöyle jantlarımız falan boyaya gidecek. Onların her biri birer bölüm dediğimiz gibi kanalda bulabileceksiniz ilerleyen zamanlarda. Bazı eksiklikleri var aracın. Yavaş yavaş onlar da tamamlanacak. Şimdi bir de aracın içini süpürgeyle makineye çektireceğiz. Paspasları konulmadan önce içi çamur olmuş. Onlar temizlenecek. Sonra ilerleyen zamanlarda bu koltukların yüzlerini çıkaracağız. Onları değiştireceğiz. Eklemeler gelecek zamanla arabaya. Onları kanalımızda ilerleyen zamanlarda bulabilirsiniz. Şimdi aracın dış yıkaması ve içinin süpürülmesi bitti. İçindeki tozu, pasa, kiri, pisliği süpürdük. Şöyle göstereyim. Eski haline nazaran daha temiz oldu en azından içi. Yerde çöp pasak kalmadı.
Kapı cepleri falan çok kirliydi. Oraları falan temizlemiş olduk. Süpürgeyle çektirdim. En azından araba şu anda bir yere gidilebilir bir hale geldi. Şimdi elimde paspasları var. Bunları sereceğim. Şu kapı cebinin orada hoparlör deliği kırılmış. Izgaranın orası. Çektiniz mi orayı?
Çektim.
Orası kırılmış. Onu değişeceğiz zaten yakında. Araç Şahin olduğu için yedek parçaları, trimleri falan gayet ucuz. Tek tek değişecek hepsi. Onların da part part videosu gelecek. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Aracı aldığımızı ve aracı yaptığımız şu anlık temizliği göstermiş olduk. Kaba temizlik. Bu video böyle olsun. Gelecek videomuzda da aldığımız setlerin birkaç tanesinin takımını gösteririz. Ne eklenti yaptığımızı gösteririz. Bu şekilde kanalımız devam edecek. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Kanalımızı takipte kalıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.